E, prompter kullandığını sanmıyorum. Böyle bir şeyde prompter nasıl olur e, bilmiyorum. E, yok diye düşünüyorum ve bu anlamda bir saat 15 dakikalık videoyu ki öncekilerde bir saat yakındı tek başına yapabiliyor olması e, başlı başına bir başarı ve bu anlamda da bir denk olmama hali var. Onu da söyleyelim. Bu e, konulara hakimlik. Mesela videonun başında yoklama yapması e, hesap sorduğu, sorma iddiasında olduğu kişileri onları aşağılayarak, onlara lakaplar takarak e, yapması sonra e, bir takım madde madde iddianame gibi bir takım olayları tekrar tekrar, tekrar söylemesi. Bütün bunlar benim başta çıkarttığım denk olmayan savaşın e, güçlendiren hususlar. Mesela hatırlayın ee, geçtiğimiz günlerde Alaaddin Çakıcı'nın iki sayfalık mı ne el yazısı bir mektubu çıktı. Kendi hesabından sosyal medya hesabından yayınladı. Şimdi Alaaddin Çakıcı'yla Sedat Peker meselesi zaten öteden biri vardı. Sonra bir ara barıştırıldılar dendi ama anlaşıldığı kadarıyla bu Sedat Peker olayının böyle bir çok ciddi bir krize dönüşmesinde Alaaddin Çakıcı boyutu ciddi bir şekilde var. Şu anda Alaaddin Çakıcı öncelikle Devlet Bahçeli'nin ama aynı zamanda son e, yaptığı açıklamada da olduğu gibi Süleyman Soylu'nun yanında yer alıyor. E, olabilir böyle bir takım e, şeyler yani ne derler e, birbirine benzeyen insanların farklı saflarda yer alması mümkün olabilir. Fakat ee, herhalde bu videoyu izliyorsanız, bu konuya ilgi duyuyorsanız Çakıcı'nın o e, metnine de en azından bir göz atmışsınızdır. Arada çok ciddi bir fark var. Açıkçası hem Türkçesi hem ifadesi hem ele aldığı konular ele alma biçimleri anlamında baktığınız zaman da müthiş bir denksizlik var. Bu e, birini diğerinden daha güçlü kılar mı bilmiyorum.